Pandeminin merkez ülkesi Amerika Birleşik Devletleri'nde bilim insanları ikinci bir koronavirüs dalgası bekliyor. Vaka sayısının 842 bini geçtiği, ölümlerin de 47 bin sınırına dayandığı ülkede ikinci dalga ihtimali Amerikan Başkanı Trump'ın Beyaz Saray'daki basın toplantısına damga vurdu.
For the upcoming fall and winter season. So we will not need to resort to the kind of mitigation that we had to this.
Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi Direktörü Robert Redfield ikinci dalgayı bekleyen isimlerin başında geliyor. Trump'la birlikte kameraların karşısına çıkan Redfield, "Bu yıl şanslıydık çünkü virüs salgını başladığında grip sezonu bitmişti ama gelecek yıl ikisi birleşirse aynı anda solunum yollarını etkileyen iki hastalığımız olur" dedi.
Confident that our public health response of early case recognition.
Doktor Anthony Fauci ise kesinlikle sonbaharda koronavirüs gelecek, bu salgın şeklinde mi olur bilmiyoruz açıklamasını yaptı.
As a health official and as a physician, not to do that.
Bu beyanlar üzerine Amerikan Başkanı virüs tekrar gelse bile bu yılki gibi gelmez, kolaylıkla kontrol altına alabileceğimiz bir dozda gelir dedi.
People that are coming in illegally. Now, as you know, as you've seen.
Trump'ın sözlerine karşılıksa Doktor Deborah Birx şu an bunu bilemeyiz ifadelerini kullandı.
Now, and I think we spoke with you all about that and talked about how we're not only preparing for today and tomorrow, but we're preparing for 6 months from now, 3 months from now, and making sure.
Amerikan Başkanı Donald Trump, işsiz kalan vatandaşlarına öncelik vermek için Amerika'ya göçmen kabulünü 60 gün askıya alan kararnameyi imzaladı. Bugünden itibaren Amerika dışında bulunan ve elinde geçerli bir göçmen vizesi olmayan yabancı ülke vatandaşları ülkeye göçmen olarak alınmayacak. Trump ayrıca bazı eyaletlerdeki milli parkların açılacağını da duyurdu. Bu arada Amerika'da ilk defa evcil hayvanlarda Covid-19 tespit edildi. New York eyaletinin farklı bölgelerindeki iki ev kedisinde Covid-19 görüldü.